Yürürken stabilizasyon testi yapıyoruz. Poco X6'da OIS var biliyorsunuz. Honor'da OIS yok. Şu anda aynı anda Honor'da da videoyu çekiyorum. Onu Honor 90'la karşılaştırma videosu çekeceğim. Özellikle kamera kısmında. Bu şekilde deneyeceğim. Biraz daha hızlı yürüyelim. Bakın burada Adalet Kasrı, Edirne'nin aslında simgelerinden bir tanesi. Kanuni döneminde yapılmış bir kule. Adalet Kulesi de deniyor. Bu şekilde video stabilizasyon testini yapmış olduk. Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.